Dragon meyvesi, yani ejder meyvesi yirmi beş baht, oldukça uygun. Bundan da deneyeceğim. Çok farklı bir görüntüsü var. yüz bahta yerel kıyafet, Tayland kıyafeti. Çinli bir abimiz e, kuru yemiş satıyor. Burada kuru yemişler, kuru yemiş mağazaları, dükkanları genelde Çinli oluyor. Kajular var. Değişik meyveler, meyve kurutmaları var. Ama Çinliler biraz böyle sinirli oluyorlar. Yüzleri pek gülmüyor. Taylandlar gibi gülmüyorlar. Sokaklarda böyle küçük yemek tezgahları var. Ama hiç denemiyorum çünkü canım istemiyor. Kokusundan mı bilmiyorum. Kızartmalar var. Çok renkli, güzel görünüyor ama canım çekmiyor. İştah, iştahım yok. Yani havasından mı bilmiyorum. Saat öğlen bir olmuş. Ben daha kahvaltı yaptığım yok. İnanın canım çekmiyor. Millet harıl harıl yiyor. Ben bugün bir tane kokonat suyu içtim. Bir de Hindistan masala çayı içtim. Burada bir sürü şey var. Çok güzel görünüyorlar ama emin olun hiç canım çekmiyor. seven eleven'e girdim. Buradan bir sandviç alacağım. Peynirli sandviç. Bir de soğuk çay aldım. Bu şekilde kahvaltımı yapacağım. Bangkok Sukhumvit bölgesindeyim. Burada gördüğünüz gibi gökdelenler var. Gökdelenlerin altında A V M'ler var. Bu A V M'leri birbirine bağlayan köprüler var. Çok güzel bir mimari. Çok beğendim. Bakın insanlar köprülerdeki yollardan A V M'lere geçiş yapıyor.
Havada biraz nemli olduğu için A V M'de serinlemek gerçekten harika oluyor. Şimdi ben de seven Eleven'den bir soğuk çay aldım, bir de sandviç aldım. Kahvaltımı yaptım. Böyle yürüyorum. A V M'lere takılıyorum. Serinliyorum. Sonra şehri keşfediyorum. Gayet keyifli, her şey yolunda. Yolun karşılıklı iki tarafında da büyük A V M'ler var. Çok fazla A V M gezmeyi sevmiyorum ama Bangkok'ta serinlemek için fevkalade oluyor. Arkadaşlar, A V M'nin üst katında yemek reyonunda sığır etli bir noodle aldım. Büyük boy seksen dokuz bahta. Gayet güzel, temiz bir mekan. Oldukça temiz bir mekan. A V M'nin yemek bölümünde sığır etli bir noodle istedim. İçinde pirinç istemedim, erişte istedim. Yanında da hemen havuz var. Çok güzel bir mekan. seksen dokuz baht. Gayet uygun. Yaklaşık yüz on liraya falan geliyor. Böyle bir sebze tabağı getirdi. Değişik bir tadı var. Beyaz olan turpa benziyor. Değişik bir şey. Bunları noodle'un içine koyacakmışım. Nane çok hoş, çok hoş. Gerçekten harika. Tam benim damağıma uygun. Arkadaşlar, üç gündür Bangkok'tayım. Gerçekten sokaklardaki o yemek kokularından iştahım kaçtı. Perişan oldum ya. İlk defa böyle hoşuma giden bir mekan oldu. Fiyat da uygun. Bedava yani. Çok lüks bir A V M'nin üst katındayım. Arkadaşlar, beef noodle'ım geldi ama istediğim gibi değil. Suyu az. Daha sulu bekliyordum. Fazla bir sığır eti var. Keşke biraz daha suyu olsaydı.
Arkadaşlar garsondan rica ettim. Suyu azdı. Bana biraz daha suyundan getirebilir misin dedim. Getirdi. Evet, şimdi daha güzel oldu. Sığır etli noodle'um, noodle çorbam diyelim hazır. Bana afiyet olsun. Yemeklerinin hemen hemen çoğunda tatlı bir sos kullanıyorlar. Biz alışmışız tuzlu yemeğe. Şöyle tatlımsı bir aroma geliyor insanın ağzına. Ben biraz pul biber katacağım. Pul bibere benziyor. Hafif acı olsun bari, belki hoşuma gider. Ama maalesef mekanlarda kredi kartı geçmiyor. Çoğu mekana girdim, geçmiyor. İlginç. Mastercard, Visa kart geçmiyor. seven eleven'larda da en az iki yüz T L alışveriş yapman lazım ki kredi kartını kullanabilesin. Güncel bilgi. Mekanın mutfağı oldukça temiz ve görünür bir yerde. Bakın arkadaşlar. Sadece kazan biraz çok böyle renkli bir su. Tabii kazanlar böyle olur. Türkiye'de de böyle. Ama güzel, oldukça temiz. Hemen hemen her yerde Buda heykelleri var. Markette de, A V M'nin içindeki markette de Buda heykeli var. Ve devasa bir market. Arkadaşlar bu A V M Sukhumvit bölgesinde. Şimdi çıkışta size hangi A V M olduğunu söyleyeceğim. Burada çok güzel deniz ürünleri çorbaları da var. Yarın da şu karidesli çorbayı deneyeceğim. Mekanda oldukça temiz. A V M'nin restoran kısmında her çeşit yemek var. Burada da ördek yemekleri var. altmış beş bahttan yetmiş bahta kadar değişik yemek, ördekten yapılmış yemek çeşitleri var. Noodle'lısı var, pirinçlisi var. Bir de, e, ördek deneyeceğim. Ama bugün artık yemek yedim. Bir ördek deneyeceğim, bir de deniz ürünleri deneyeceğim. Deniz ürünleri de seksen bahta var. Daha güzel mekanlar var.
Şimdi A V M'den çıkacağım. Çok zaman kaybettim. Bu mekan da oldukça temiz. Mango Stick Rice yemiştim, Mango Stick Rice'ı. Güzel, hoşuma da gitti. Değişik meyve tabakları elli bahtla seksen baht arasında değişiyor. Arkadaşlar, az önce yemek yediğim A V M Big C, Sukhumvit bölgesinde. Karşısındaki A V M de Central World. Aklınızda bulunsun. Burası gerçekten çok modern bir bölge.